Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bayağı bir kastım arkadaşlar sizin için, bayağı bir arada sıkılmayın diye. Ben bayağı bir kastım. Şu anda görev yapıyoruz. yüz on levelim. En sonki videomda herhalde ben on yedi level falandım. Şu an yüz on levelim. Kastım, ben bayağı bir kastım. Bir günde yüz on levele geldim arkadaşlar. Öyle bir o kadar söyledim ki Blox Fruits. yüz on level yaptım kendime. Şimdi e, Donmuşköy'den devam ediyoruz arkadaşlar. Donmuşköy'den sonra herhalde biz şeye geçiyorduk. Böyle bir tane yer vardı. Bir tane böyle um, Marine Starter gibi bir yer vardı. Oraya geçeceğiz. Sonra Pricestone'a geçiyoruz. Amber T V'den şey geldi. Bildirim geldi. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bu aralar çok arkadaşlarımla görüşemiyorum. Ee, mesela T R Player, Amber T V gibi arkadaşlarımla çok görüşemiyorum. Neden bilmiyorum. Çok etkin değiller bu zamanlar. Çok görüşemiyoruz. Ben artık Brawl Stars'a çok girmediğim için arkadaşlar yani artık kupa, yüksek kupalara geldiğinizde oyun size arkadaşlar artık yani bayağı az kredi veriyor. Bayağı bayağı az bir kredi veriyor. seksen kredi, elli kredi falan gibi veriyor. Böyle de karakter açmak bayağı zor duruma geliyor. O karakter açmak ekranını görmeyince, o karakterler yükselmeyince oyunun bir amacı kalmıyor. Sadece maç yapıyorsun. Mesela ben e, şeye giriyorum Brawl Stars'a. Ya hiç girmiyorum bir günde ya da bir günde bir iki el atıp çıkıyorum. Çünkü gerçekten artık sıkıcı olmaya başladı oyun. Arkadaşlar ben Brawl Stars kitlesinin şu halini anlamıyorum. Sürekli eski Brawl Stars ile ilgili şey yapıyorlar. Bilmem, sonradan diyorlar ki yenilensin. Abi yenilensin diyorsunuz da önceden e, eskisine dönsün diye diyen sizdiniz yani, biz miydik? Anlamadım gitti ya. Bir de bu eskiler yenileri sürekli böyle hava atıyormuş gibi. Abi şu şurada başladık, şu yılda başladık bir şeyler yazıyorlar ya. Çok sinirim bozuluyor. Ben de işte bu ben de işte e, saygı kitlesini korumak için arkadaşlar bazı yorumları yasakladım. Küfür eden yorumu direkt silinir, haberiniz olsun. Sana atalım, sana atalım, sana atalım. Bom. Bom. Tamam. Şimdi arkadaşlar görev yaptık. yüz on iki leveliz. Şimdi ben bir haritaya bakacağım. Bakalım kaç level olduğumuzda Pre Price'ona geçebileceğiz. iki yüz level. Hmm, hayır Price'on değil, pardon. Arkadaşlar yüz yirmi level olmamız lazım. Ben yüz yirmi level olup geliyorum. Ve arkadaşlar yüz yirmi level oluyoruz. üç, iki, bir. O, olamadık, dur. Ha, oldu. Hatta yüz yirmi bir olduk. Uh.
Çok iyiydi. Arkadaşlar şimdi ise bir yere şeye geçiyoruz yani ne derler ona. Arkadaşlar siyah pelerin de alacağız. Çok heyecanlıyım siyah pelerin için. Siyah pelerin ne, ne kadar para ediyor? Ben onu unuttum. Ben onu bayağı unuttum. Ben onu unuttum unuttum. Şurada uçak işte. Oy ağacı kırdık. Nerede demişim? Biz şimdi nereye gitsek? Şimdi biz hmm, şuraya... Oğlum bu bayağı uzak. Neyse arkadaşlar ben gideyim. Evet arkadaşlar şu anda karşımızda o yer herhalde yani değil mi? Evet. Şu anda orası karşımızda. Evet. Gidiyoruz buraya. Arkadaşlar iki yüz levele kadar buradayız. Herhalde. Yok. Sonradan şey var. yüz elli levelde sanki şey vardı. Ee, şey. Bulut adası falan. Ondan sonra Price'ona. Evet. iki yüz arkadaşlar Price'ona gidiyoruz. Huh. Arkamda kraker var. Belki yolculukta yerim diyedir. Arkadaşlar hem yüz yirmi bir level olmamız bence çok iyi oldu. Hem yüz yirmi bir level olursak arkadaşlar şey olur. E, en azından daha bir şansımız olur. Arkadaşlar oho ben önceden buraya ışık büyüsüyle gelmiştim. Sonra roket büyüsüyle geldim. Ama bu arada dur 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 dur. Bir tane şeyin üstünde şey vardı. Oradan bir şey alıyorduk. Burası mı? Yok burası değil. Şurası mı? Herhalde şurası. Çıkamıyorum ki. Arkadaşlar bence burası ya. Evet evet burası arkadaşlar. Delik var. Buradaki delikten aşağı ineceğiz. Evet. Parus diye bir adam var. Konuş diyeceğiz. Siyah pelerin, evet anlaştık. Evet arkadaşlar şu an siyah pelerini aldık burada. Taktık arkadaşlar. Artık bizim siyah pelerinimiz var. Bu bize ekstradan kaç can veriyormuş? Ee, bilmiyorum. <laughs> Yazmıyor. on kep diyelim. Oo bu bize yüz can veriyor. Bu bayağı iyiymiş. Bu bize yüz can daha veriyor. Bizim bayağı işimize yarar arkadaşlar.
Neyse. Ee, şimdi görev alalım. Görev buradan alıyoruz herhalde. Arkadaşlar bakın burada da bir tane şey var. Boss, bu boss'u kestiğinizde çok düşük bir şansla arkasında bir tane pelerin var ya. O pelerini size veriyor ama çok düşük bir şans. Yani eğer benim gibi şanssız bir insansınız, e, bunu almanız imkansız, evet. <laughs> Şef Astubay mı? Evet. Uuu. Şu anda e, kar biyomundan kurtulduğum için çok mutluyum. Orada sürekli kardan adamlar bir yere düşüyordu. Onları tekrar toplayacağım. Ortasında boss vardı. Yanlışlıkla boss'a vuruyorum. Boss bana takılıyor. İkisi on beş kişi bana aynı anda saldırıyorlardı. İyi oldu ya. Oo, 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 oo. Çok sinirli çıktı bunlar. Dostum niye bu kadar sinirlisin? Ben sana ne yaptım? Bunlar bana bu arada neden uzaktan vurabiliyor? Korktum. Korktum, korktum, korktum. Arkadaşlar ben Aura'yı açtım mı? Yok açmamışım. Aura'yı aç. Dur atamadım ya. Arkadaki müzik de tam bir rekabet müziği gibi ya. Böyle gaza geliyorum. Hava, havalarda uçup değdirmeye çalışıyorum. Gaza getiriyor bu müzik beni. Neden bilmiyorum. Böyle bir rekabet müziği gibi. Rekabet böyle. Savaşın böyle du du diye müzik çalıyor. Aynı o müziklerden bu. Bu müzik beni gaza getiriyor. Bence oyunun seslerini kısmalıyım. Yoksa öleceğim yani. Yoksa öleceğim. Bu arada bunlar kardan adamlardan birazcık daha şey ya. Daha güçsüz. Bunları daha kolay öldürebiliyorum. Acaba bunlar aşağıya düşmediği için. Arkadaşlar bu ara bakın. Hilal şeklinde buradaki ada. Yani ay yıldız, Müslüman, Türkiye. Anladınız arkadaşlar siz. Neyse. Arkadaşlar bu arada yüz yirmi level olmak beni bayağı bir zorladı. yüz yirmi iki olduk bu ara. Arkadaşlar yani öyle böyle değil. Öyle bir zorladı ki. Geliyor bazıları benim görev yapmamı engellemek için killerimi çalıyor. Sonra yanlışlıkla boss'a vuruyorum. Boss bile eksi beni öldürüyorlar. Sonradan ee, server değiştirmek zorunda <laughs> kalıyorum. İnsanlar sürekli gelip bana bulaşıyor. Yani çıldırtıcıydı. Gerçek, gerçekten arkadaşlar çok çıldırtıcı bu insanlar. Blox Fruits'in kitlesi arkadaşlar çok gıcık bir kitle. Lan oha ya. Nasıl desem? Böyle arkadaşlar kafayı size takıyorlar. Mesela siz o adamı hiçbir şey yapmasanız bile normal bir şekilde level kasıyorsunuz. Adam gelip ya sizin killinizi çalar ya da gelip inadına sizi öldürür. Öyle bir şey yapabilirler. Hatta yapıyorlar zaten. Benim bu yüzden level kasmam bu kadar zorlaştı.
Normalde bir dakikalık işi bu adamlar yüzünden bir saatte hallettim. Bu ne ya? Gerçekten benim en nefret ettiğim ki Roblox oyunların kitlesinden iki tane var. Birisi Brookhaven'da sev, sev diye dolaşan kitle. İkincisi de Blox Fruits'te sürekli insanlara buluşan, bulaşan kitle. Bu iki kitleden nefret ediyorum. Arkadaşlar mesela siz benim gibi e, Brawl, Brawl Stars diyorum ya. Brawl Stars beni andı herhalde. Ee, <laughs> nasıl desem e, bir insan size bulaşıyor. Bunu yapıyor. Siz az levelsiniz, insanlar size şey yapmıyor. Mesela arkadaşlar Murder Mystery'de de böyle şey yapanlar oluyor. Ez diyenler oluyor. Tamam hadi ona okeyiz. Ya bir trade'de diyelim ki sen yeni başladın ya da on levelsin. on level trade'lere başlıyor arkadaşlar. Sonradan birisi gelip ee, sana hiçbir şey vermiyor. Böyle ezik gibi takılıyor. Ve sonra sana dalga geçiyorlar. Çok gıcık bir kitle. Murder Mystery'nin kitlesini de ben hiç sevmiyorum. İğrenç bir kitle. Ben Blox Fruits'in de kitlesini çok sevmiyorum. İğrenç bir kitle. Ama bunu tabii ki de bütün bütün bu oyunları oynayanlara diyemem tabii. Bazıları farklı bir şekilde oynar, bazıları farklı bir şekilde. Bu her kişinin her kişiye göre değişir arkadaşlar. Herkese böyle aa bunu oynuyor o zaman böyle kişi diye yargılamamak lazım. O, o şey oynuyor diye öyle birisi olmayabilir yani. Haberiniz olsun. Oh, yoruldum. on beş saatten beri sanki Blox Fruits oynuyorum zaten. Neredeyse iki saat oldu Blox Fruits oynuyorum ya. O yüz yirmi levele kasma şeyi var diye beni aşırı iğrendirdi ya. Hep bu Blox Fruits'in kitlesi yüzünden. Daha doğru, doğru düzgün bir kitle var arkadaşlar, biliyor musunuz? Bir ara Robux almaya satın aldım. Satın almaya çalıştım. Neden Robux satın almaya çalıştım? Özel server oluşturmak için. Gerçekten tek başıma girecektim oyun, öyle server oluşturacaktım. Öyle yapacaktım yani. Başka bir çare yoktu. Ama arkadaşlar bu adada kafan bayağı rahat olsun. Çünkü e, insanlar buraya çok gelmiyor. Çoğunluk e, insanlar Korsan Köyü, orman e, gibi yerlere gidiyorlar. Arkadaşlar bu ara ben şey yapayım. Arkadaşlar bu ara önceki Blox Fruits serimizden tanıyanlar olur. Şey Catnap Bey'i hatırlayanlar olur. T R Player hatırlıyordur zaten Catnap Bey'i. Catnap zaten bize ihanet etmişti. Onu o konuda kınıyorum. Ayrı kınıyorum. Yani öyle bir kınıyorum ki. Catnap şeyimi ye.
Ya abi bunlar bana uzaktan nasıl vurabiliyor, çıldıracağım. Ama şimdi biz yüz, yüz yirmi iki level. Abi ben bunlar yüz yirmi bir levelken daha kolay öldürürüm lan, bu ne? Arkadaşlar neyse haydi artık e, yirmi yirmi. Arkadaşlar ben bir yüz yirmi üç level olup geliyorum. E, arkadaşlar önüme böyle bir ekran çıktı. yüz yirmi dört level oldum. Oha! Oğlum bu daha demin o on iki level falan lan bu. Hem bir, bir görev yaptık. otuz beş level oldu, bu açıldı. Bunu biliyorum arkadaşlar, bayağı iyi. Ve böyle vuruyorsun combo. Oy bu çok iyi. Arkadaşlar bu da bir anda altmış sekize uçtu. Yuh. yüz yirmi üç dedik, yüz yirmi dört olduk. Çok iyi. Arkadaşlar bakalım bir araya, beni bulana kaç T L veriyorlarmış. Abi Blox Fruits ben seni kınıyorum abi. Bin ne, bin, bin ne ya? O yüz otuz level adam. Gel lan. Oy oha oha. Evet arkadaşlar, ee, benim Free Dominus karakterim e, abone olmayanların kafasına roket atıyor. Mesela şuradaki e, ne derler ona? Ha, nerede? Arkadaşlar şuradaki şey var ya, e, o mesela abone olmamış. Onun iskelesini yıktık. Gördük mü arkadaşlar? Evet. E, abone olmayanların kafasına füze fırlatıyorum. Mesela arkadaşlar bakın şuradaki çatıda abone olmamış. O çatıya vuruyorum böyle. Anladınız mı? O yüzden abone olun. İroni arkadaşlar. Bu ara ironi yapıyorum. Anlamayanlar için söyleyeyim, ironi bu ara bu. Neyse arkadaşlar ama abone olun. elli abone de mükemmel bir yayınımız var. kırk beş abone de, e, soru cevap yapacağım. Bu yüzden yorumlara sorularınızı yazın benimle ilgili. Ben de onları soru cevaplı cevaplayayım. Neyse arkadaşlar videodan da bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.